Erdemir'le uzun zamandan beri bir relokasyon meselemiz vardı. Onun için mahkemeleşmiştik ve davayı biz kazanmıştık. Çalışmalar durdurulmuştu. Ama onlar yeniden Çevre Bakanlığı'na gidip e, yeniden bir proje hazırlayıp e, ÇED raporuna gerek yoktur diye bir e, izin aldılar. E, biz ona itiraz ettik. Bu arada e, borularla hazırlıklarını yapmışlar. Relokasyon için e, bağlantıyı yaparız izin çıktığı zaman diye. Ama bu borularla çalışma esnasında e, bizim hattımızı, yani barajdan aldığımız suyu arıtma tesislerine getiren ana hattımızı altındaki blok, bu, bu beton bloğu altına oymuşlar ve yıkılmış, bizim dirsek borumuzda patlamış. Şu anda su gitmiyor e, arıtma tesislerine. Yani komple Ereğli'nin suyu bu noktada kesilmiş vaziyette. Saat bugün on bir yirmide oluyor bu iş. Ben bir inşaat mühendisiyim. Benim gözümde bu işin orada olmaması lazım. Yani o toprağın alındığı zaman o dirseklerin aşağı ineceği net bir şekilde belli. Yani bir usta başına da göstersen belli olur. Dolayısıyla bizden gözlemci de isteyebilirlerdi belediyeden. Oradan bizim borumuz geçtiği için Ereğli halkının suyunun kesilme ihtimali söz konusu olduğu için, çok önemli bir olay olduğu için bizden gözlemci isteyip bizden de yardım isteyebilirlerdi. Onu da yapmadılar. Kendi kendilerine bir iş yapmışlar ve suyu patlatmışlar. Tabii ki biz e, olaya yapıcı bir şekilde yaklaşıyoruz. Çünkü Ereğli halkının suyu meselesi. Bizim Ereğli günlerce susuz kalabilir. Sayın Genel Müdürle görüştük. Genel Müdür beni aradı ilkin. Anlattı. E, dedik ya ben e, araziye gideceğim ama arkadaşlarım bana verdiği bilgiye göre bu relokasyonu da yapmanız için bir bahane haline getirmişsiniz dedim. Kesinlikle Genel Müdür kabul etmiyor, böyle bir şey yapmadık diyor. Cem Bey'i tanırım, iyi niyetlidir. Ee, onun bilgisi olmayabilir ama burada bir mühendislik hatası olduğu e, net bir şekilde belli. Tabii bizim dirsek borumuzun altındaki betonu yeniden döküp, dirsek de özel imalat, burada ölçüsü alınacak, e, Adapazarı'na gidilecek, yeniden dirsek imal edilecek. üç dört gün susuz kalabilirdi Ereğli.
Bu riski göze alamadık arkadaşlarımızla birlikte ve onlar zaten relokasyonu yapmak için, elektrik santralını çalıştırmak için e, bütün borularını getirmişler belli bir noktaya kadar. Buradan bağlantıyı yapın dedik. Bu bağlantı beş altı saatte veya onların ifadesine göre sekiz saatte biteceğini söylüyorlar. Sayın Genel Müdür'e şunu söyledim, basına da söyleyeceğim. Şu andan itibaren sorumluluk size ait. Ekipleriniz çalışıyor, siz kırdınız, siz döktünüz. Ereğli halkı susuz kaldığı takdirde bunun sorumlusu sizsiniz. Lütfen bu açıklamayı da yapın. Olaya yapıcı yaklaşıyoruz. Biz Ereğli'de demir çelik hatlarından tekrar suları almak suretiyle eski sistemde Ereğli'ye suyu vermeye hareketine başladık şu anda. Delakı'dan da besleme yapıyoruz. Bizim ekiplerimiz bu işlerle çalışıyor. Ve bir an evvel su kesilmeden Ereğli'de e, suyu tekrar verilir hale getirmek için uğraşıyoruz. Yani relokasyondan falan vazgeçtik. Bizim belediye olarak çok kızdığımız, bizden izinsiz relokasyon yapıyor diye bugüne kadar bağırdığımız, Ereğli susuz kalacak dediğimiz olguyu bir emirvakiyle gerçekleşmiş oluyorlar. Buna okey demek mecburiyetindeyim çünkü ben Ereğli halkını düşünmek zorundayım. E, üç gün, dört gün süreceğine altı saatte veya sekiz saatte o hat bağlanabiliyor. Ereğli halkının menfaati için e, öyle karar verdik. Bağlayın dedik. Şu andan itibaren Ereğli'de su kesintileri falan tamamen Erdemir e, Genel Müdürlüğü'nün sorumluluğundadır. Sorumluluk onlara aittir. E, relokasyonu yapmak suretiyle burada da yardımcı olalım dedik bizden ekip isterseniz. O yardıma da hazırız dedik. Amacımız ne? Ereğli halkının susuz kalmaması için gayretimiz. Aslında çok önemli bir olay. Eğer biz anlayış göstermesek, ısrarla relokasyona karşıyız. Ereğli halkının suyunu enerji santralinde kullanmak için uğraşıyorsunuz gibi varsayımla gitsek, e, bu iş çok uzar. Ereğli halkı da bundan mağdur olur. Ereğli halkının mağdur olmaması için e, yaklaşımcı bir tavırla en kısa yoldan işi halletmeye çalışıyoruz. Bu bilgiyi Ereğli halkına sizler vasıtasıyla sunmaya çalıştım. Önemli bir olay. Ee, inşallah söyledikleri altı veya sekiz saatte bitireceğiz diyorlar. altı veya sekiz saat içerisinde inşallah bitirirler diyorum. Ee, onlar kendi sahalarında zaten bugüne kadar çalışmışlar. Günlerden beri çalışıyorlar. Ee, o relokasyonu sağlamak için e, o kanallara bile kazmışlar.
Kazmasalar zaten bizim bir borumuz patlamayacak. Tüm hazırlıklarını yapmışlar. Dolayısıyla kendileri çalışıyorlar. Yine de bizden bir ihtiyaçları olursa e, arkadaşlardan yardım için ekip verebileceğimizi genel müdüre de söyledik. Arkadaşlara da söyledik. Her türlü yardım yapacağız. Çünkü amacımız ve hedefimiz Ereğli halkının susuz kalmaması. Sizleri buraya kadar yordum. Özür diliyorum ama çok önemli bir hadise. Ama kısa yoldan sağduyuyla belediye olarak, belediye yetkilileri, belediye başkanı olarak sağduyumuzla hareket ettiğimiz için kısa sürede ben de çözüleceğini tahmin ediyorum. Eğer o eski ısrarımızla relokasyona karşıyız e, hareketiyle devam etseydik çok uzun sürerdi ve Ereğli halkı hakikaten pandemi döneminde çok büyük sıkıntılara girerdi. Onun için biz de tüm desteğimizi vermek suretiyle sorumluluk Erdemir Genel Müdürlüğü'nde olmak kaydıyla onlara bıraktık. Şu anda herhangi bir mahallede, sokakta su akmazsa bundan Erdemir sorumludur. Çünkü göz göre göre borumuzu patlattılar. Ana hattımızı patlattılar. Relokasyonu da bu şekilde sağlamış olacaklar, yapmış olacaklar.